Herkese merhaba arkadaşlar, ben Dudu. Bugün Minecraft Parodi karakterlerinin gerçek yüzüne bakacağız. İlk olarak Hello Neighbor, korkunç komşuma bakın. Ondan sonra İrem. Ula bu İrem hangi İrem lan? Ben de bilmiyorum ki arkadaşlar. Daha sonra teknolojik robot makinesi. Ben buna Robocrap diyeceğim la. Karlar ülkesindeki kraliçe Elsa. Kafası büyük olan, tatlılığıyla bilinen bebek kirpi Sonic. Ulan şunun tip. Gotham'ın karanlık gölgesi koruyucusu Batman. Yani ben birazcık ürktüm gibi gidiyorum Batman abi. Ula Batman gel la gel la bak ölümde silah. Ama dur, bu Superman'i yenmişti, biz gidelim.
Az kalsın nana yiyordum.
Yani evet, biraz zor kurtuldum denebilir Johnny. Neyse bakalım ikinci elini buradan başlayalım. Mermilerimizi de doldurmayı unutmayalım Johnny.
Ama bundan önce bir şey daha yapalım.
Aa evet doğru bir arkadaş. Hala kanalımıza aboneler varsa kanalımıza abone olup tüm bildirimleri işaret videomuzda beğenmeyi unutmayın. Bakalım ilk önce bilgi, ondan sonra tatlı. Silahları, mermilerini doldurakla Johnny.
Evet la.
İlk başta Hello Nightmare var. Neyse gidelim. Ula Johnny ne yapacağım ben?
Sen bir şey yapma, ben yapacağım bu sefer.
Nasıl yani, sen mi? Sen.
Evet, şu kırık kafalarının yanına git ve orada bekle sadece.
Ona hiç güvenemiyorum. Neyse gidiyorum o zaman. Bakalım görüp öğreneceğiz.
Bekle, ben de gelmem lazım.
Sen niye geliyorsun?
Çünkü bana... Neyse ben kendi kılıcımla halledeyim. Ula beni bak iyi izle, tamam mı? Öyle bir mahvedeceğim. O bitecek bu kılıçlarla onu mahvedeceğim tatlı. Görecekler o bak. Elimdeki kılıç güçlü kılıç. İzle beni hadi bakalım. Gidiyorum. Ula Elena ne yapıyorsun la? Bitti lan. Gel bakalım la. Allah Allah bakalım. Al bakalım. Al bakalım la. Al bakalım. Al. Allah Allah. Hadi gel bakalım la. Gel la seni.
Ulan Johnny gözüm yaşardı. Ama gerisi bende Johnny. Gel bakalım Hello Nightmare buraya. Sen kimin arkadaşına dalıyorsun ha? Tamam mı, sen kimsin? Sen kimsin ha? Al bakalım, al bakalım. Şöyle seni bir güzel tarayayım da gör gününü. Gör gününü bakalım. Akşam Nightmare'ı yeneceğim. Görecek o gününü, izleyin. Şöyle bu yapalım. Tamamdır. Al bakalım. Aha durun dakika, mermim bitti. Al bakalım. Eller yukarı, donlar aşağı. Hello Nightmare'cık seni gidi, seni gidi dayı. Al bakalım. Hello Nightmare'ı yendik arkadaş.
Helal olsun sana John.
Helal olsun.
Ne demek bacım, böyle şeyler yapıyorum işte, görüyorsunuz.
Yani Johnny şaşırdım harbiden.
Like atın ha kanal.
Evet arkadaşlar, bu arada sizler de videoyu beğenmeyin Johnny'nin dediği gibi. Bak size Johnny resmen Hello Nightmare'a saldırdı ya. Bakalım gerçek yüzü nasıl görelim arkadaşlar. <gasps> Arkadaşlar biliyor musun? <gasps> Bakın kapıya vuruyor arkadaşlar. Bu Hello Nightmare'ın ta kendisi kapıya vuruyor. Bunlar da kaçmaya çalışıyor arkadaşlar. Bu sahneyi biliyor musunuz? Bilenler varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın.
Çok gerilim dolu bir
sahne la. Çok hem de. Sıradakine geçelim. Sırada arkadaşlar İrem var. Ula bu hangi İrem?
Ne bileyim.
Ben de bilmiyorum. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar İrem böyle biri. İrem'in arkadaşlar böyle oyundaki hali böyle. Bakalım gerçek yüzü nasıl görelim.
Yani gerçekten birazcık bence kötü.
Bence gerçekte çok güzel arkadaşlar. Bakalım göreceğiz şimdi gerçek yüzü. Ben birazcık ufaktan yani gözüm ısırıyor gibi İrem ama yani tam hatırlayamadım. Açıyorum arkadaşlar paravanı, bakalım İrem. Oo arkadaşlar Ben bunu tanıyorum ya. Oo, bu benim arkadaşım İrem ya arkadaşlar, görüyorsunuz mu? Aa, tanıyorum ben bunu arkadaşlar. Doğru la Johnny.
Şimdi şunu düşünmen lazım. Ağaçlar neden yeşil?
Neyi düşünme? Ne diyorlar sen? Ana İrem nasılsın, iyi misin? Nasıl gidiyor?
Merhaba Tahdom, sağ ol, çok iyiyim. Sen nasılsın?
Ha, ben de iyiyim İrem, ben de iyiyim, sağ ol. Şimdi senin gerçek yüzüne baktıkça çok güzelsin. Arkadaşlar siz İrem'e 10 üzerinden puan vermeyi unutmayın. Ben 10 veriyorum, hatta 10.000 veriyorum.
Teşekkür ederim, sağ ol Tahdom.
O zaman İrem biz diğer karakterlerin gerçek yüzüne bakacağız. Senin gerçek yüzüne bak. Görmüş olduğunuz gibi bak İrem'in de gerçek yüzü böyleymiş. Ya ben zaten daha hatırladım. Ben gerçek yüzünü göreceğim hatırladım. Şimdi robot cismine geçiyoruz yani. Gel bakalım gidelim. Yani geliyorsun değil mi?
Geliyorum bak, buradayım ben. Geldim bak, geldim mi? Gördüm. İşte bu ağaçların rengi.
Ulan ne anlatıyor? Neyse burada bir adet arkadaşlar teknolojik robot var. Arkadaşlar sizler de böyle teknolojik robotlar yapmayı, bilime katkı sağlamayı unutmayın değil mi?
Evet belki sen şu anda, evet sen. Şu an belki bir robot yapmalısın veya bir şey yapmalısın.
Ama nasıl robot yapabilir Johnny? Biraz düşün.
Videoları izleyerek yapabilir, öğrenebilir.
Oh evet doğru. Ben de o zaman videoları izleyerek robot yapacağım.
Evet arkadaşlar hep beraber robot yapalım ve robot ordusu kurmayalım. Öyle bir şey yapmayalım. Robotlar robot ol. Mesela ben tost makinesi yaptım. O robot.
O nasıl robot Johnny? O nasıl robot? Neyse bakalım bu robotun gerçek yüzüne bakalım arkadaşlar. Ana! Oo, ne kadar da iyi lan, ne kadar da iyi arkadaşlar, görüyorsunuz da böyle gerçek hayatta gibi robot yapın. Birazcık küçüğünü yapın. Bu kadar büyük yapılamaz. Ana telefonda çekiyorlar. Baksanız arkadaşlar robot el sallıyor, el ya. Helal olsun robota. Helal olsun. Helal olsun İrem. Bu robotun da gerçek yüzüne baktığımızda arkadaşlar sırada Elsa var. Frozen kraliçesi Elsa var arkadaşlar. Elsa'yı çok merak ediyorum. Elsa bugün de çok güzelsin. Bakalım gerçek hayatta da güzel misin görelim arkadaşlar. Açıyorum bakalım Elsa'yı, bakalım bakalım. Ah, let it go, let it go söylüyor la bu. Ana Elsa iyice kendini kaptırmış arkadaşlar, görüyorsunuz. Bayağı şarkı söylüyor şu an. Kalesinde oturmuş tabii şarkı söylüyor. Yani let it go, let it go. Benim sesim kötü.
Evet harbi kötü.
Harbi evet.
Ama mesela benimki çok iyi. Let it go, let it go.
Ulan abi.
Ya Tahdom sesin çok güzel. Ya şarkımı söylemeyi bırakın artık. Çok kötü söylüyorsunuz ama yine de eğlenceli.
Ana sesim güzel mi la İrem, sağ ol. Elsa doğru söylüyorsun, haklısın. Bırakmalıyız evet sana.
Ula hepsini sana söyledim.
Nasıl yani? Ne? Arkadaşlar Elsa'nın da gerçekten baktığınız sırada bebek şu tatlılığa bak. Sırada bebek Sonic var arkadaşlar. Bakalım onun gerçek yüzü nasıl, şöyle açıyorum o zaman arkadaşlar, hazırsanız açıyor. Açtım bakalım bakalım bakalım. Ana şuna bakın. Aha bebek şu Sonic'in tatlılığına şuna bakın arkadaşlar ya.
Yuvarlanarak böyle gülüyor arkadaşlar. Ne kadar tatlı ya. Vallahi çok güzel arkadaşlar. Arkadaşlar Bebek Sonic'e kalp atmayı unutmayın. Yorum arkadaşlar Bebek Sonic kalp yazın arkadaşlar. Şuna bakın ya, şu tatlılığa bakın. Şuna bak. Yani bu resmen şeker koması arkadaşlar. Şu var ya, şu şeker koması.
Harbi şeker
koması değil mi Johnny? Harbi şeker koması. Vallahi anlamadım. Sıradakine geçeceğim. Sırada Batman var Johnny. Dikkatli ol, tamam mı?
Valla ben her zaman dikkatliyim, sen dikkatli ol.
Tamam Johnny. Ben de her zaman dikkatli olacağım. O zaman her zaman ikimiz de dikkatli olduğumuza göre ne yapıyoruz?
O zaman şimdi lahmacun yemeye gidelim.
Ulan lahmacun ne alaka? Sırada Batman arkadaşlar var. Adalet Birliği'nin kurucusu, lideri Batman. Oo, gördün mü Johnny Batman?
Yani Batman'le ortaklıklarımız var. Bruce Wayne.
Ana sen onun Bruce Wayne olduğunu nereden biliyorsun? Helal olsun la Johnny ya. Araştırma.
Jarvis söyledi.
Ulan Jarvis bu değil, o ayrı mı? Neyse bakalım arkadaşlar, bakalım Batman'in gerçek yüzünü nasıl görelim arkadaşlar. Bakın bakalım. Bakalım hazır mısın Batman? Bakıyorum gerçek yüzüne, hazırsan. Gerçek yüzümü görünce sakin ol ama. Yani umarım olurum bakalım. Aa, bu ne? Arkadaşlar şuna bakın, vuruyor zannettim. Korktum baksanıza ya. Batman bir an bana saldırıyor sandım cidden arkadaşlar. Çok korktum la. Gerçekçinin tıpkısı mıtkısı. Harbi gerçek bu arada. Ama ben cidden double gerçek korktum. Ula ben ne, bu ne? Ana!
İşte ben dedim Jarvis.
Ulan Johnny sen neye Jarvis diyorsun lan? Ne diyorsun? Batman bu ne diyor? Sana kafa atarım Johnny. Kafa atarım.
Atamazsın.
Tamam biliyorum ama olsun. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Batman'in de gerçek yüzü böyleymiş. O zaman arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelelim. Sırayla git lan.
Gelmeye gel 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 gelen mi? Gelmeyeceğim ben.
Tamam gelme o zaman.
Ben biraz zengin adamla tak.
Ulan ben de zenginim bak. Bak kulağımda küpe var. Altın hem de altın. Altın mı? Gel buraya. Hayır gelmeyeceğim. Kaçıyorum. O zaman arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelelim. Sizler de alakamıza abone kanalımıza abone olun. Tüm bildirimleri beğenmeyi unutmayın dostlarım. Sizleri çok ama çok seviyorum dostlarım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın tatlısı. Adios amigos. Görüşürüz. Adios amigos.